Açıklamayı Cuma günü saat 11'de Beyazıt Meydanı'nda, İstanbul Üniversitesi'nin önünde o tarihi meydanda gerçekleştireceğiz. Bunun duyurusunda belirttiğimiz gibi bu kışkırtma planlarının karşısındayız. Üniversite rektörünü üniversite seçsin diyoruz. Fakat bu olayın artık bu mecradan çıktığını tespit ediyoruz ve Türkiye'deki çeşitli hükümeti devirme planları, senaryoları kapsamında ele alındığını görüyoruz. Dolayısıyla buna karşıyız. Devlet ve polis düşmanlığının karşısındayız. Fakat demokratik üniversite mücadelesini, yani o sizin de bahsettiğiniz gibi diğer o dış unsurlardan kendini ayrıştıran, kendi haklı ve meşru talep zemininde kendi tepkisini ifade eden öğrencinin de mücadelesini sahiplenen ve onun başarıya ulaşmasını hedefleyen. Yani buradan kendine pay çıkartmak değil, bunun gerçekten başarıya ulaşması ve Türkiye'de nasıl öğrenci eylemi yapılır, hangi sembollerle, hangi hedeflerle, hangi eylem çizgisiyle bu başarıya ulaşır, Türkiye'de bunun göstermeyi hedefleyen bir açıklama gerçekleşti.